Ay buraya geldiğimiz çok iyi oldu ya vallahi. Bizim evde sakinlik yok. Hep kız şey falan. Yani ya ablacığım iyi geldi oldu. İyi. Geldiğin iyi oldu. Evet. Ay arkadaşlar hemen şunu koyayım. Ay kanka okuldan geldik, çok iyiydi. Cidden. Bekleyin arkadaşlar size seçeyim. Ay geldim, çatlamayın çocuklar. Hoş geldiniz. Geçin hadi. Şu ay özür dilerim arkadaşlar. Hoş bulduk. Hadi bakalım. Hemen odaya üstlerinizi değiştirin. Ellerinizi yıkayın. Ödev varsa ödevleri yapın. Sonra yemek yemeye gelin. Ay bu ne ya bir an. Neyse gel kanka gidelim o zaman. Bir zahmet gidin. Siz de anca pijamalarla burada televizyon açık telefona bakıyorsunuz. Uf evet ya. Bari televizyonu kapatın. Kapatmayacağız. Allah'ım yarabbim cidden sen bana sabır ver. Ne olursun Allah'ım ne olursun. Ay vallahi bıktım ya. Ya ben de bakıyorum ama olacak bir şey yok. Ne yapalım? Yani neyse hadi bakalım. Şey neredeydi, kankasıyla konuşuyordu? Ay evet bir bakayım. Ceren kızım. Bitti mi görüşmen? Evet anne bitti. YouTube izliyordum. Hı, tamam kızım hadi onu arayayım. Senin etkinlik saatin geldi. Boyama falan yap hadi yukarıya çıkıp. Tamam anne. Hı, hemen gideyim. Abi gel boyama saatiymiş. Tamam. Abi sizler gitmediniz mi? Yok gitmedik. Biz de gelelim mi? Gelin tabii gelin gelin. Biz de burada oturalım madem. Ne yapalım? Yani. Evet arkadaşlar ikinci kata çıksın. Hadi gelin bakalım çocuklar, sizi hemen bırakalım. Bizim elimizde çantalarımız var zaten. Burada siz kağıt bulursunuz. Kağıtlarınız var zaten. Kanka vallahi çok yoruldum ya. Vallahi ben de. Yani. Dur kanka çantaları buraya atak vallahi bekle. Ay arkadaşlar pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim şu an. Ne oluyorsa artık sinir oldum.
Hı, tamam kanka, üzerimi değiştirelim. Ne giyeyim? Ben klasik hayallerimizden birisini giyelim. Evet. Kanka ne bak, ben çok sıkıldım. Ben de ne yapalım sence? Kanka bilmiyorum. Gezime gitsek şimdi ailemiz izin vermez. Yani. Ben de çok sıkılıyorum ya. Evde dur dur dur. Yani bir kere izin verseler ne oluyor? Yani. Neyse kanka hadi. Gel gidelim. Hadi gel. Anne size bir şey söyleyeceğiz. Ne söyleyeceksin kızım? Bir kerecik dışarı. Hayır. Hayır asla. Anne bir temiz havada mı almayak ya? Sonra belki biz izin verirsek işte. Of anne bıktım. Yeter. Yeter artık ya. Üf, sakin ol Sude. Öf tamam teyze ya. Tamam kardeşim. Sakin ol. Tamam abla. Oturun oturduğunuz yerde, hiçbir yere gitmek yok. Uf tamam ya. Gel kanka şurada sohbet edelim bari. Kanka biliyor musun ben çok sıkıldım artık ya. Ben de çok sıkıldım. Cidden ne yapsak acaba? Kanka bahçeye çıkak bari. Oh. Ay sonunda bir temiz hava. İzin vermediler ama biz yine de çıktık. Burası balkon kanka. En azından buraya izin verirler. Bahçe, balkon işte neyse. Evet kanka ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada kısa kısa videolar olacak ama gittikçe uzayacak. O yüzden bu bölüm de kısa olabilir. Hadi gidelim kanka gel. Meyve almayak ya. Tamam. Ben nerede oturacağım acaba? Gel kız gel. Hı. Ne yapalım? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ay dur. Alo? Efendim? İyiyim anne, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok şükür ben de iyiyim anneciğim. Ha tamam. Tamam bir şey yokmuş. Tamam ne yapıyorsun ne diyorsun diye aramış. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Kim o anne? Anneannen arıyor da. Ne de? Ne dedi? Ne yapıyorsun ne diyorsun öyle? Ha, tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani bölümümüz demek istedim. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Gittikçe bölümler hani kısa oluyor ya arkadaşlar böyle. Gittikçe uzayacak arkadaşlar. Bir saatlik gelebilir herhalde, bilmiyorum. Öyle bir açıklama yapmak istedim. Neyse arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Bana bir soru sorabilirsiniz. Nasıl video çekiyorsun? Nasıl öyle sesin geliyor? Onları ben açıklarım. Öyle. Bay bay.